Herkese selam arkadaşlar. Bugün Countryballs. Evet. Her neyse, iyi seyirler. Ha arkadaşlar, video başlamadan önce bu kim diye sorarsanız Zoo bozması, Zoo bozmanın kendisi karakterini değiştirmiş. Ben bana da karakterini karakterini nerede bulacağını bulacağımı gösterdi. Ben de onu bu videoya eklemek istedim. Karakteri de buymuş arkadaşlar. Öyle dedi bana. Her neyse, devam edin. Arkadaşlar bugün bence otele gidelim ya. Aynen, doğru diyorsun. Evet, geldik. Aa, burası burası Doors'a benziyor lan. Aynen aynen Burak, çok benziyor burası Doors'a. Her neyse. Hadi asansöre binelim. Şurada asansör var, bakın. Birkaç dakika sonra. Sonra. Yanlış okuyorum oğlum ya. Evet. E, dur bir şey geliyor ama. Eyvah geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor. Galiba gerçekten Doors'a geldik. Ah! O sırada bura. Mi, oh mis gibi de şu zoo bozmanın üstüne bindim ha. Çok iyi oldu. Sıra tal, o sıra Talha. Bura sen niye Zoo bozmanın önüne üstüne bindin ya? İçinden der. Arkadaşlar çabuk bir, bir dolap seçin ve saklanın. Ha arkadaşlar, Buğra niye havada diye sorarsanız arkama koyamadım da o yüzden. <laughs> Her neyse. Selam, ben Roş. Görüşürüz, ben gidiyorum. Ha sonunda gitti ya. Tamam. Yine birkaç dakika son sonra. Sik geldi. Aa! O sıra Burak içinden der ki, oğlum ben Burak Burak'la niye birleşmiyorum, onu halt etmiyoruz diye. Allah Allah ya. Sizi öldürmeyeceğim ama bir şartım var. Nedir? Şartım şu ki benimle duello yapacaksınız. Kaybeden, eğer ben kazanırsam hepinizi tek, teker teker öldürürüm. Ama siz kazanırsanız ben ölürüm. Bu kadar basit. Siz kesin ölecek ya.
Evet. Bana bana bana. Bere bere bere. Bana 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 bana. Bere bere bere. Bana bana bana. Bere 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 bana bana bana. Yine ama yine birkaç dakika son- sonra. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, yanıma bakarsanız neden olduğunu anlarsınız zaten. Gördünüz mü? Evet, e, yanıma bakarsanız anlarsınız dedim. Her neyse. Görüşürüz.